Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle bugün kült kavramını işleyeceğiz. Türk mitolojisi özetinde. Biraz terimsel tanımlamalar yapıp bir iki Türk mitolojisinden örnek vereceğiz. Böylelikle kült ne demekmiş bunu öğreneceğiz. Öncelikle baştan diyeyim, kültür kelimesi kültten gelmiyor. O cultura mı, sultura mı, kultura mı artık nasıl okunuyorsa Latince bir terimden geliyor arkadaşlar. Orası farklı. Kült dediğimiz şey aslında tam Türkçe olarak bakarsak ululama olarak karşımıza çıkabilir. Ululama çok güzel bir terim değil mi ya? Ululamak. Gayet hoş. Neyse. Günlük hayattan <laughs> çıktığında çok üzüldüğüm bir kelime o. Ululamak. Seni ululuyorum efendim. Neyse. Şaka bir yana. Türk mitolojisinde çeşitli kültler var ve bunları tanımak, bilmek oldukça önemli arkadaşlar. Kült temelinde biraz daha açacak olursam belli bir inanış ve ayinlerin, törenlerin toplamı bunun bütünü haline geliyor. Örneğin orman kültüne ya da mağara kültüne bakarsak bu objeyi içeren, bunun içinde iyeler, inanışlar, törenler, ayinler, bütün bu uygulamaların ve inanışların bütününe mağaraya da orman kültü diyoruz mesela. Bence anlaşılır olmuştur. Kült arkadaşlar bir inanışlar ve uygulamalar bütünü olduğu için biraz bazı önemli kültlere değinmek istedim. Mesela bunlardan en önemlilerinden bir tanesi mağara kültü. Mağaralar Türk mitolojisinde kutsal yerlerdir ki zaten Ergenekon'da vesaire bunu görmüşsünüzdür. Bu arada çoğu mitolojide de kutsaldır. Mağara, kuyu gibi figürler anne rahmini biraz daha doğumu temsil ettiğinden ötürü genelde her mitolojide karşımıza çıkıyor zaten mağara kültü. Mağaraların yeraltı dünyasıyla bağlantılı olduğu düşünülüyor ve doğanın gizemli güçlerinin, doğaüstü güçlerinin saklandığı yerler olarak görülüyor. Bu arada kötücül mağaralarda var, iyicil mağaralarda var. Hatta Saadettin Teksoy, geldim Keloğlan mağarasına, tarak tutar benim başım gibi gibi cıvıtmayacağım. Okey. <laughs> Mesela bazı Türk boyları için insan mağarada canlanmıştır. Mağarada doğmuştur. Klasik anne rahmi tabii ki. Hatta ilk efsanelerden Ayata efsanesinde bununla alakalı bir şey var. Bir dağın tepesinden daha eril bir güç şeylerde, dağ kültünü de işleyeceğiz. Daha çok eril bir güç. Dağdan kopan çamur. Tabii ki bunu sperm olarak algılayabilirsiniz. Çamur hop mağaranın içine düşüyor. Güneşin etkisiyle ve mağaranın koruyuculuğuyla orada bir ilk insan şekilleniyor. Çoğu mitolojide hiç değişmeyen şeylerden biri insanın topraktan gelişi zaten temel olarak. Burada babadan kopan spermin annenin rahminin içinde yani mağarada geliştiğini görebiliyoruz bu Ayata efsanesinde. Hatta bu efsanede çamurun kopma sebebi aşırı yağmur yağması. Yağmur da neden mitoloji öğrenmeliyiz videosundan hatırlarsak daha çok spermi temsil eder. Yani eril dağdan kopan çamur yağmurla birlikte çok eril bir figür. Anne rahmine yani mağaraya giriyor ve orada şekillenerek insanı oluşturuyor. Oldukça Tipik bir mitoloji örneğidir bu da. Ayrıca Umay biliyorsunuz doğurganlık tanrıçası Türk mitolojisinde ya da bilmiyorsanız da işleyeceğim. Bu yüzden <laughs> abone olabilirsiniz. Umay öncesi mağaralar doğurganlıkla ilişkilendiriliyor. Bundan ötürü de özellikle mağara önünde bir ulu ağaç varsa bu kayın olabilir ya da başka bir ağaç olabilir. Bu ağaç kültüne de değineceğiz tabii ki. Ama kayın olarak aklınızda kalsın. Mağara önünde bir ağaç varsa oraya kadınlar adaklar adayarak doğurganlık diler. Çocuğu olmasını diler mesela. Ayrıyeten mağaralar Tarkan filminden hatırlarsanız mağaranın içinde havuza giriyordu, yenilerek geri çıkıyordu falan filan. <laughs> Bu gibi şeylerle ruhsal meditasyon, arınma ve yücelme, aydınlanma yerleri olarak da görülüyor. Şamanlar güçlü böyle zor bir ayin yapmadan önce mağaralarda bir inzivaya çekilerek ki Hz. Muhammed de keza aynı şekilde Hira mağarasında ilk vahiyi alır. Mağaralar dünya mitolojisinde oldukça önemli bir yer. Buradan da anlamışsınızdır zaten. Ki bu rüyalarımıza da geçerdir. Rüyada bir mağara görürsek anlamı bir yeniden doğum, bir anne rahmi anlamında olacaktır arkadaşlar. Ağaç kültü arkadaşlar. Türklerde ağaç kültü oldukça önemlidir. Aynı İskandinav mitolojisindeki YGG Drasil. Yggdrasil, onu okumaya uğraşmayacağım. YGG Drasil, Dota'nın Legion TD map'inde çok da güzel tower'dır YGG Drasil'ler. Buradan da <laughs> oyunu sevenlere selam olsun. Hayat ağacı kavramı kesinlikle vardır. Türkler bu hayat ağacı kavramında, bu kült kavramında ki bu kültü anlamışsınızdır. Hala ağaca çaput bağlamak falan da var. Bu temeli buradan geliyor. Anlatacağım zaten. Bu hayat ağacı kavramında şeye çok dikkat etmişler. 4 mevsim yaprak dökmeyen ağaçlara çok fazla dikkat etmişler. Çünkü baktığın zaman o vakitte şimdi bir ağaca bakıyorsun, kış oluyor, yaprak döküyor. Diğeri öyle kalıyor. Hatta çamlar mesela yemyeşilde kalıyor çoğu zaman. O ağacın bir tık daha kutsal olduğunu düşünmek gayet olağan ve normal <laughs> diyebiliriz. Burada yani bu dört mevsim yaprak dökmeyen ağaçlara baktığımızda ve Türklerin adetlerine baktığımız zaman burada kayın ve sedir ağacı oldukça ileride gözüküyor. Ancak burun farkıyla kayın ağacının daha önde bitirdiğini söylemem gerek burada. Kayın ağacı Türklerin hayat ağacı olmasına en yakın ağaçtır. Benim görüşüme göre bütün okuduklarımda kayın ağacı her zaman bir tık daha önde. Bütün dualar vesaire bunun üzerine gelişiyor. Hatta çok güzel bir dua var kayınla ilgili. Okumak isterim sizlere. Kitabımda da geçirmiştim. İşlevsel Cesetler kitabında. Keril'e söyletmiştim bunu. Çok sevdiğim bir duadır. Altın yapraklı, altın kubbeli kayına, altın kanatlı, altın kuyruklu. 7 guguk kuşu konar, 7 gece öter, 7 gün öter. Yeryüzünün tamamında yaşayan insanlar onun gücü sayesinde günümüzde varlar.
Çok güzel bir duadır. Fonetik, güzel. Ağaçların ruhları olduğu kabul edilir. Bu yüzden bir ağacı kesmek vesaire ölmediyse, yani kuru ağaçtaysa ve gerekmiyorsa çok büyük bir kötülük olarak düşünülür. O ruhu kızdır, yani o iyeyi, o ormanın iyesini kızdırılacağı düşünülüyor arkadaşlar. Bu biraz korkuyla da alakalı bu arada. Dedim ya, orman iyelerinin hepsi iyi ya da hepsi kötü diyemeyeceğimiz şekilde dağılıyor bunlar. Ak orman ve kara orman motifi var mesela. İsimden de anlaşılacağı gibi ak orman içindeki iyelerin iyicil olduğu ormanlar. Kara ormanlar içindeki iyelerin kötücül olduğu ormanlar. Yani iyi iye sürekli iyilik yapıyor demek değil. İyeyi kızdırırsan kötülüğünü görüyorsun. Öyle bir durum. Bence gayet adil bu arada. Mesela daha farklı olarak her boyun kendine has bir ağacı olduğu düşünülür. O ağaç devrilirse o boyun suyu kurur gibi gibi görürüz. Bu aynısı mesela taşta da dağda da vardır. Aynı muhabbet. Hatta Göç Destanı'nda işte Türkler o taşı, değerli taşı, yeşim taşı mıydı ya da taşı mıydı neyse yanlış hatırlamayayım şu an. Onu Çinlilere verdiği için mesela toprak kuruyordu, lanetleniyordu boy. O yüzden göç etmek zorunda kalıyorlardı hatırlarsanız. Böyle şeyler değerlidir Türkler için. Aynı zamanda hayat ağacı dediğimiz kavram dünya ile gökyüzünü, gökleri bağlayan bir ağaç olduğu için şamanlar mesela bu ağacı kullanarak göklerle, gök ruhlarıyla, gök sularla ve tanrılarla iletişime geçecektir. Yer altını ve gökyüzünü birbirine bağlayan bir olgu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hatta şamanlar öldüklerinde mesela bir ağaç kovuğunun içine gömülür. Kıyafetleri de dallarına asılırmış. Çaput bağlama geleneği de mesela buradan geldiği düşünülüyor. Aynı zamanda ağaç kavuğu mesela Oğuz Kağan destanından hatırlayabilirsiniz. Ağaç kavuğu bir yıldırım ağaç kabuğuna düşüyordu. Ağaç kabuğu şişiyordu. Oradan kız çıkıyordu. Hatırlarsanız bu da bir mağaraya bir motif. Ağaç aynı zamanda doğurganlığı da simgeliyor. Ağaç ve mağara oldukça kutsal kavramlar. Bunlar kültleşmiş olarak karşımıza çıkıyor artık çeşitli ritüellerle birlikte. Bir diğeri atalar kültü. Atalar kültü aslında Türklerin hayatın devinimi simgelemesini üzerine benim oldukça hoşuma giden bir kült. Ataların öldükten sonra da aslında aileyi koruduğunu ve bu dünyada barındığını, yani bir ailenin atası öldüğü zaman ona saygıyı bırakmamalısınız. Çünkü o sizin koruyucu ruhunuz haline geliyor. Aynı zamanda özellikle başarılı ve güzel bir şekilde öldüyse bir koruyucu ruh haline gelebiliyor ve rehberlik ediyor kişilere. Bu yüzden ona saygılar, sunaklar, onun adına saçılar, saçı hediye vermek demek. Saçılar dağıtılabiliyor. Örneğin mesela kültürümüzde hala şey var. Bir saçı olduğu zaman bir yemek falan verildiğinde yaşlılarımızı izleyin mesela yer ölmüşlerin canına değsin gibilerinden. Bu aslında atalar kültüyle ilintili bir durum. Mesela benim bir tarafım Tahtacı Türkmenleri, Tahtacı Alevileri.
Orada mesela mezar ziyareti kavramı bayramlarda vesaire daha farklı. Daha bu atalar kültüne uygun bir şekilde ilerliyor. Oraya gidildiğinde herkes şen şakrak, yemekler, içecekler vesaire dağıtılma aslında atayı onurlandırma ve ona neşesini sunma üzerine gerçekleşiyor. Bu demek değildir ki orada Fatiha okunmuyor. Ancak sadece Fatiha okunmuyor yani. Bunun dışında atalar kültü de devam edecek şekilde böyle bir gelenek sürmüş. Yani bizzat canlı canlı gördüğüm şeyler bunlar benim ve oldukça güzel bence, güzel bir gelenek olarak karşımıza çıkıyor. Mesela şeyi gördüğümü hatırlıyorum. İnsanlar atalarını işte ölmüşlerine en sevdiği yiyecek, içecek ne varsa onları götürür bırakırlardı. Ve Türk mitolojisini okuduğum zaman aynı geleneği görüyorum. Atalara onların huzur bulması, mutlu olması, coşkuyu, neşe hissetmesi için yiyecek içecek bırakılma. Ama bu mesela Orta Doğu'da bu görüş pek iyi karşılanmaz yani, bunu da gördüm yani ölü zaten ne yiyecek ne içecek diyerekten karşılanır. Ancak Türk geleneğinde bunun önemli olduğunu görüyoruz. Bana kalırsa da çok tatlı bir gelenek. Küçüklüğümden beri de çok hoşuma gitmiştir yani. Bunun dışında dağ kültü var mesela. Dağ kültü oldukça eril bir figürdür Türklerde dağ, ki zaten çoğu tanrı zaten dağda oturur mesela. Ülgen altın dağda altından bir tahtta oturduğu simgelenir. Çoğu dağın ismi de tanrı isimlerinden gelir. Dağlar tanrılara ulaşma yolu olarak görülmüştür. Bakınız bizim tam olarak <laughs> Orta Asya'da diyebileceğimiz tam Türk coğrafyasındaki sıra dağların adı ne? Tanrı dağları arkadaşlar. Hatta Han Tengri diyorlar şu an bildiğim kadarıyla. Mesela adak tanrılara, gök sulara, yer sulara, iyelere vesaire adak adanca kurban kesileceği zaman dağın kenarında kesmek istiyor Türkler. Böyle daha kolay ulaşır o kurban diye bir düşünce var. Dağlar aynı zamanda biliyorsunuz yer su, yani biraz yere bağlı kendi iyelerini barındırıyorlar arkadaşlar. Dağ iyeleri çeşitli yerlerde, bazı anlatılarda mesela sarışın iri göğüslü bir kadın, bir dağ iyesi mesela. Bir avcı bu iyeyle birleşirse avı bereketli geçer diye de bir anlatı var. Bu kesinlikle edebiyatta kullanılacak bir şey gibi geliyor bana. Bu yüzden mesela ekstra dağların yanından geçerken başka türlü de biraz kımız dökmek adettendir. Dağ iyesini memnun etmek için bu da kültün bir parçası zaten. Mesela dağ tırmanışı çok önemlidir. Bunu şeyde Netflix'te Marco Polo diye bir dizi vardı. Ne yazık ki tutmadı. Çok güzel diziydi bana kalırsa. Keşke tutsaydı. Orada Kubilay Marco Polo'yu alıp dağa çıkıyorlardı birlikte. Dağa tırmanma çok kutsal görünüyor Türklerde. Yani Tanrı'ya gerçekten ciddi bir soru soracaksa birisi gidiyor dağa tırmanıyor. O soruyu ibadeti vesaire bir kanlı ya da kansız bir adak sunarak Gök tanrıya, tanrıya soruyor arkadaşlar yani. Dağa tırmanmak çok önemli bir aktivite Türk mitolojisinde ve dağ kültünde. Bir diğeri de ateş kültü. Ateş kültü önemlidir. Ülgen tarafından insanlara 3 ateş verildiği düşünülür mesela. Bu şaman dualarında da geçiyor. Ülgen büyük tanrı. Ateşe mesela bir yemek yaptınız ateşin üstünde. Yemeğin mesela yağlı yerleri, etin yağlı yerlerini ateşin közün üstüne atılıyor. Bunu görmüştüm bizzat. Yörüklerde görmüştüm bu adeti. Ateşe sunak saçı olsun diyerekten ateşe atılıyor ateş kültünü olarak. Güzel bir örnek mesela bu. Ondan sonra mesela bir evin ocağında küller birikiyor ateş yandıktan sonra. O külde rüzgar ya da başka bir şeyden ötürü bir oynama olduğu zaman o eve bir çocuk geleceği düşünülüyor. Aynı zamanda ateş atı diye bir çeşit ateş iyimiz var. Üç gözlü, bir gözü bıngıldağında, burada değil bıngıldağında böyle aksaçlı bir ihtiyar olarak karşımıza çıkıyor bu ateş iyisi de. Aynı zamanda ateşin hastalıkları ve kötülükleri uzaklaştırdığına da inanılıyor. Yani şöyle ki mesela Nevroz'da yeni bahar geldiğinde artık doğa canlanmaya başladığı zaman ateş yakılarak üstünden atlanılır ki o yıl kötülüklerden uzak duralım, hastalıklar bizden uzak olsun, bereket gelsin diyerekten yengi günü hala da günümüzde zaten devam ediyor. Ateş üzerinden atlamak bildiğiniz üzere. Burada ekstra bir şey var. Yeni doğan çocuklar, çocukla çok ilintili ateş, yani çocuktan hastalıklar, belalar uzak dursun diye yapılıyor. Ancak burada ikiye ayrılıyor. Yani ateş ve tuz kavramı var burada. İkisi de yakıcı ve arındırıcı özelliğiyle karşımıza çıkıyor. Kötü ruhlardan koruyucu bir şekilde. Kaynaklarda bakıyoruz ki yeni doğan çocuk mesela ateş etrafında dolandırılıyor. İyi bir ömrü olsun, hastalıklardan korunsun diye. Bizde de mesela tahtacı Türkmenlerinde çocuğu tuzlamak var doğduğunda. Bal, tuz vesaire bir seremonisi var onun. Çocuğun kokmayacağı ve sağlıklı olacağı düşünülür. Artık kokuyla <laughs> alakalı ne olduysa öyle olacağı düşünülür. Mesela benim yeğenim tuzlandı. Ateş aynı zamanda evin içine girince de önemli. Bu da ocak kültü diye ayrılıyor ama bence ateş ve ocak kültünü birlikte işlemek daha mantıklı. Çok enteresan bir şeydir. Ocağın mesela sahibi, ocakla sorumlu olan kişi Türk çadırında evin en küçük erkek çocuğudur. Bu da güzel bir bağlam aslında. Burada hikayeleştirmek olarak biraz Prometheus gibi Ülgen'in ateş vermesi insanlara etkileyici bir hikaye olabilirdi bana kalırsa. Bakalım. Mesela su keza aynı şekilde önemlidir. Su kültü de önemlidir. Genel olarak kutsallıkla birlikte buradaki su iyelerine çok dikkat edilir. Bir suya girildiğinde birisi, yani bir nehre girdiyseniz denize vesaire, oranın iyesine adak ya da dua edilmesi adettir. Çünkü onu kızdırmak istenmez vesaire. Örneğin kutsal sayılan göl ve nehirlerde insanlar kenarda ayin yaparak ayrıyetten de o suya girerek bir arınma ritüeli gerçekleştiriliyor. Ganj Nehri gibi düşünebilirsiniz bunu. Bundan ötürü de Cengiz Yasası'nda suyu kirletenin cezasının ölüm olması da anlaşılır diye düşünüyorum.
Kültler fark ettiğiniz üzere arkadaşlar belli olgular üzerindeki tapınma, iyeler, inanışlar, ayinlerin bütünü anlamına geliyor. Bundan sonra bir kült dediğimizde aklınıza bunun gelmesini tavsiye ederiz. Küçük örneklerle bunu tamamlamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Herkese teşekkürler.